Değerli izleyenler, bugün günlerden yirmi sekiz Ağustos Cumartesi. Ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Koronavirüs ile mücadelede en önemli tedbirlerden biri olan aşılanma oranları tüm Türkiye'de olduğu gibi Nevşehir'de de yükselmeye devam ediyor. Koronavirüs ile mücadelede en önemli tedbirlerden biri olan aşılanma oranları tüm Türkiye'de olduğu gibi Nevşehir'de de yükselmeye devam ediyor. Nevşehir'de aşılanma sayısı yüzde yetmiş beş virgül iki olarak mavi renkli iller arasına girmeye başardı. Ancak aşı oranındaki bu artış vaka sayılarında da görülüyor. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Nevşehir'in de içinde bulunduğu vaka sayılarının en çok arttığı on ildeki vatandaşlara bu şehirlerden birindeyseniz öncesine göre daha az güvendesiniz, çözüm belli dedi. on dört yirmi Ağustos arasında vaka sayıları bir önceki haftaya göre en çok artan on il arasında Nevşehir'de yer aldı. Önceki hafta yüz binde yüz elli yedi virgül dört yüz bir vaka sayısı görülen Nevşehir'de on dört yirmi Ağustos'ta ise bu sayı on beş virgül kırk bir artarak yüz binde yüz yetmiş iki virgül seksen bir oldu. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden yeni öğretim yılı için beklenen açıklama nihayet geldi. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden yeni öğretim yılı için beklenen açıklama nihayet geldi. Yüz yüze eğitim ile ilgili Türkiye'de çok sayıda üniversite haftaları öncesinden eğitime başlıyoruz açıklaması yaparken Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden bugüne kadar ses yoktu. Öğrenciler bir merakla üniversitenin sosyal medya sayfalarında yüz yüze eğitimin ne zaman başlayacağı ile ilgili sayısız yorum yaparken Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Senatosu'ndan, yönetiminden, rektöründen konuyla ilgili açıklama gelmemesi can sıkmıştı. Öğrenciler bu belirsizlikle alakalı üniversitenin sosyal medya hesabına şu tip yorumlar yaparak tepkilerini gösterdiler. Nurcan Üzer, henüz tercih sonuçları bile açıklanmadı. İki ayağımızı bir pabuca sokacaklar bizim. Ömrümüzün en kötü geçen yazı resmen. Her şey o kadar beklemekli, o kadar ağır ilerledi ki hazırlık süreci ise on gün içerisine sığdırılmaya çalışılıyor. Bu sistem gerçekten çok kötü. Ayşenur Keleş ise maddelere bak, iki hafta sonra geri kapatacağız der gibi. İbrahim Yusuf isimli kullanıcının yaptığı yorum ise şehir dışından geleceğim ve henüz K Y K başvuruları açılmış değil. Acaba on üç Eylül'e kadar K Y K yurt işlemleri tamamlanmış olur mu? Selin isimli bir diğer kullanıcının ise yaptığı yorumda bu nasıl açıklama? Arkadaşlar ben mi anlamıyorum? Açılacak mı? Açılmayacak mı? Sizce kalacak yer ayarlamalı mıyım? Hiç güvenmiyorum. Her an kapatabilirler gibi geliyor. Serkan isimli kullanıcı ise net bir şey söyleyin. O kadar öğrenci bekliyor, hazırlık yapıyor, ev apart tutacak, yurda yerleşecek. Hangi bölümler açılacak, hangi bölüm açılmayacak? İnsanları belirsizlik içinde bırakmayın. Çisil Zeytineli isimli kullanıcı ise yaptığı yorumda Verdiğiniz tarih on beş gün sonra. Bu süre içinde kalacak yer bulup hazırlıklarımızı yapıp Nevşehir'e gelip yerleşmemizi bekliyorsunuz. Peki ama ailelerimizin maddi durumu bu kadar sürede bunu karşılayabilecek mi? on beş gün içerisinde kalacak yer ayarlayabilecek miyiz? Eğer tekrar online olma şansı varsa imzalayacağımız on iki aylık sözleşmeler ne olacak? Şeklinde sitemlerini dile getirdiler. Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin yüz yüze eğitime on üç Eylül'de başlayacağını açıklamasının ardından öğrencileri kalacak yer telaşı sardı. Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin yüz yüze eğitime on üç Eylül'de başlayacağını açıklamasının ardından öğrencileri bir telaş sardı. Kalacak yer ayarlamak için şehir dışındakiler Nevşehir'e akın ederken apart arayışına başladılar. Apart fiyatlarını görünce şaşkına dönen öğrenciler çaresiz kaldı. En düşük apart fiyatlarının bin T L ile başladığını gören öğrenciler el insaf, vicdan dediler. Ürgüp Ortahisar yolunda yapılan sıcak asfalt çalışmaları ile birlikte kaza haberleri peş peşe gelmeye başladı. İki gün önce Ürgüp Ortahisar yolunda başlatılan sıcak asfalt çalışmalarının müjdesini Ortahisar Belediye Başkanı Mustafa Ateş verirken uyarılarda da bulunup sürücülerin dikkatli olmasını söylemişti. Ancak hem sürücülerin hem de karayollarının ihmalkar davranması neticesinde kazalar da peş peşe geldi. Karayolları yol yapım çalışmaları sırasında inşaatın başladığı alanda bir görevlinin olmaması ve sürücülerin de dikkatsizliğiyle işte bu kazalar oldu. Son kaza ise tır ile aracın çarpışması oldu. Melikgazi Belediyesi'nin bu yıl beşincisini düzenlediği heyecan ve keyif dolu Klasik Otomobil Festivali başladı. Melikgazi Belediyesi'nin bu yıl beşincisini düzenlediği Heyecan ve Keyif Dolu Klasik Otomobil Festivali başladı. Etkinlikte bulunan klasik araç sergisini AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ve Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Kemal Nakipoğlu ile gezen Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, konserlerle ve etkinliklerle dopdolu geçecek festivale tüm Kayserilileri davet etti. Etkinliğe katılan herkesin ortak noktasının klasik otomobil olduğunu söyleyen Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Kemal Nakipoğlu, geçmişte bu otomobilleri kullananlara nostalji yaşatmaya, aynı zamanda yeni nesle klasik otomobili Sevdirmeye, bunun ne kadar özel bir hobi, kültür ve güzel bir paylaşım olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Birçok ilden katılım var. İnsanların bu güzellikleri görmesini istiyoruz. Bizim yaşadığımız zevki herkes tatsın istiyoruz dedi. Ardından Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Bu sene beşincisini düzenlediğimiz Klasik Araç Festivalimize bir yenilik kattık. Aynı zamanda tırmanış yarış, e, tırmanış rallimiz var. Ralli yapacağız ilk defa Melikgazi'de. Dolayısıyla hem spor araba sevenler, yarış sevenler, hem klasik araç sevenler bu sene şanslılar. Melikgazi'de her ikisini birlikte görme imkanları var. Özellikle klasik araç bir tutkunluk, bir sigara bağımlılığı gibi bağımlılık. Ben uzun süre yurt dışında kaldım Amerika'da doktora eğitim sırasında. Orada sekiz farklı araç kullanma imkanım oldu. Orada bir klasik araçlarla tanıştığım için sağ olsun Ekot'la tanışma imkanımız oldu Talas'tayken Kemal Beylerle ve ekibiyle. Onlarla beş yıldır Kayseri'de Klasik Araç Festivali yapıyoruz. Zannediyorum Türkiye'de bir belediye tarafından yapılan en güzel organizasyon diyebilirim. Ee, her sene sağ olsunlar Konya'dan, İzmir'den, Adana'dan, Çorum'dan, Sivas'tan, İstanbul'dan, Ankara'dan, farklı farklı illerden arkadaşlarımız, bazıları arabayı sürerek geliyor, bazıları tırlara yükleniyor ve meşakkatli bir yolculuktan sonra Kayseri'ye ulaşıyorlar. Şu anda araçların bir kısmı hala yolda. İnşallah yarın tamamlanacak. Dolu dolu geçecek. Sosyal ve kültürel açıdan Kayseri'ye renk katacak. Ama klasik araç festivali gibi, ralli gibi farklı etkinliklerimizde biz görüyoruz. Aileler çocuklarıyla, gençlerle birlikte bir araya geliyorlar ve bana teşekkür edenler oluyor Sayın Bakanım. İlk defa uzun zamandır ailecek biz bir etkinliğe katılıyoruz diye. Klasik araç deyince gerçekten gençlerimiz de çocuklarımız da çok seviyorlar. Klasik araç deyince başka bir şey daha aklımıza geliyor. Her siyasi görüşten, her farklı yaşayıştan rengarenk arkadaşlarımız var. Klasik araçlar el ele vermemizi bir e, imkan tanıyor, vesile oluyor. Dolayısıyla burada siyaset yok. Burada farklılık var, renk var, mutluluk var, huzur var.
AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ise konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Kayseri yalnızca sanayisiyle, ticaretiyle, turizmiyle, sportif faaliyetleriyle değil, aynı zamanda çok derin bir tarihi ve kültürel birikimleriyle beraber e, bugünlere geldi. O yüzden bunu koruyabilmek, bunu devam ettirebilmek ve sürdürebilmek açısından bu tür faaliyetlerin e, çok güzel etkileri var. Ben Sayın Palancıoğlu'na bugün e, bir açılışta da temel atmada da beraberdik. Kayseri'ye, yalnızca Melikgazi semtimize, e, ilçemize değil, aslında bu tür uluslararası ve ulusal etkinliklerinden dolayı da çok ciddi katkı koyduğuna bir kez daha şahit oldum.
Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nde meydana gelen kaza yürekleri ağızlara getirdi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi iki yüz on yedinci sokak üzerinde seyir halindeki araç aniden önüne çıkan elli A B G beş yüz elli yedi plakalı araca çarptı. Kazada aracın biri devrilirken iki araçta da maddi hasar meydana geldi. Kazada yaralanan şahıs ambulans ile hastaneye götürüldü. Bugün Nevşehir'de toplamda beş kişi hayatını kaybetti.
Nevşehir merkeze bağlı Göreme kasabası halkından Ali Soydemir hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içinde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ağaçören köyünden merhum Mehmet Ali Bozkurt eşi Ümmü Gülsüm Bozkurt vefat etti. Merhumenin cenazesi gün içinde kılınacak cenaze namazının ardından Ağaçören köyünde defnedilecek. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabası halkından Mustafa Genç hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi bugün içinde Ortahisar'da kılınacak cenaze namazının ardından defnedilecek. Nar Aşağı Mahallesi'nden Hasan Ongur'un eşi Nezahat Ongur hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi ikindi namazından sonra Antalya'nın Alanya ilçesinde def- defnedilecek. Tarım İl Müdürlüğü'nden emekli Mehmet Ali Düşmez'in oğlu ve gazeteci Murat Düşmez'in amcasının oğlu Egemen Düşmez geçirdiği bir rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. Cenaze namazı yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Cumartesi günü öğle namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılındıktan sonra Kaldırım Mezarlığı'nda defnedilecek. Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, kalanlara başsağlığı dileriz.
Niğde'nin Çamardı ilçesinde traktörün takla atması sonucu bir kişi hayatını kaybetti.
Çamardı ilçesinde traktörün takla atması sonucu sürücüsü yirmi altı yaşındaki İbrahim Duman hayatını kaybetti. Kaza Yelatan Mazmalı Yaylası'nda meydana geldi. Çamardı ilçesine bağlı Yelatan Köyü Mazmalı Yaylası'ndan İbrahim Duman'ın kullandığı elli bir D Z dört yüz doksan dokuz plakalı traktör sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri takla atan traktörün altında kalan sürücünün öldüğünü belirledi. Jandarma kaza ile ilgili soruşturma başlattı.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından nöbetçi eczaneler.
yirmi dokuz Ağustos Pazar Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık on dokuz, en yüksek sıcaklık otuz üç. Acıgöl en düşük sıcaklık on yedi, en yüksek sıcaklık otuz dört. Avanos en düşük sıcaklık on sekiz, en yüksek sıcaklık otuz altı. Derinkuyu en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık otuz üç. Gülşehir en düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklık otuz altı. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık on dokuz, en yüksek sıcaklık otuz dört. Kozaklı en düşük sıcaklık on sekiz, en yüksek sıcaklık otuz altı. Ürgüp en düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık otuz altı. yirmi sekiz Ağustos Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Sen ve Gülşat Eczanesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Can Eczanesi, Derinkuyu Cebeci Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Volkan Eczanesi, Ürgüp Aydan Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
yirmi sekiz Ağustos Cumartesi döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış dört yüz seksen beş lira, gram altın satış dört yüz seksen yedi lira, çeyrek altın alış yedi yüz seksen beş lira, çeyrek altın satış yedi yüz doksan lira. Euro alış dokuz nokta seksen dört, Euro satış dokuz nokta seksen bir, dolar alış sekiz nokta otuz altı, dolar satış sekiz nokta otuz dört.
Bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.